Evet arkadaşlar, yine biz, yine çözüm, yine tekrardan arkadaşlar, tabi artık her şey şu, evet, biraz zor bir tuşumuz. Neyse, şimdi arkadaşlar cihazın arkadaşlar YouTube artık maalesef Android 5, 6, artık 7'ye galiba maalesef şey koydu. Ambargo koydu arkadaşlar. YouTube'lar artık maalesef çalışmıyor. Bakın şimdi bu cihaz Android 6. Şimdi hata verecek. Bu şekilde dönüyor ya da bir hata alıyorsunuz. YouTube güncelleme hatası alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu hatayı nasıl düzelteceğimizi size göstereceğim. Normalde de Play Store'a girdiğiniz zaman YouTube güncelle deyince güncellemeyecek. Muhtemelen bakalım. YouTube'a diyelim. Bakalım kabul edecek mi bilmiyorum. Şimdi evet, şu an yüklemesini yapıyor. <clears throat> Arkadaşlar YouTube güncelleme hatası alıyorsanız, yani burada bu güncellemeyi kabul etmiyorsa arkadaşlar, YouTube'u Android 5 ve 6'da çalışması için, Android 6'da çalışması için şimdi gerekli olan size uygulamayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Android 6'da buradaki Play Store böyle olmayabilir. Ve bu yüzden arkadaşlar YouTube açmayacaktır. Onu da söyleyeyim size. Şu anda yükleme işlemi yapıyor. Bakalım ne olacak. Aç diyelim. Arkadaşlar açtı. Ama size sebebini şöyle söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Vallahi ben açmasını beklemiyordum açıkçası. Açılmayacağını düşünüyordum ama enteresan bir şekilde açıldı. Şimdi arkadaşlar Play Store'unuz sizin böyle değilse, yani eski bir ikonsa arkadaşlar, şunu indirmeniz gerekiyor öncelikle.
Hemen şuradan göstereyim size. Yani şöyle bir şu dosya arkadaşlar. Şöyle göstereyim direkt. Şunu kurmanız lazım. Play Store dosyası var arkadaşlar. Bunu tıklayıp kurulumunu yapacaksınız, tamam mı? Yaptıktan sonra ikon bu şekilde geldikten sonra o zaman arkadaşlar YouTube'u indirebiliyorsunuz. Diyelim ki arkadaşlar ikon böyle ve yine de size bu YouTube'u indirtmiyor ya da YouTube'un yüklenmesine izin vermiyor. O zaman da arkadaşlar hemen şöyle bir tane daha şey açacağız. İndireceğim dosyası paylaşıyorum. Şöyle bit.ly/ Evet. Bakalım şimdi. Evet, şöyle bir dosya arkadaşlar. YouTube 1734 diye başlayan bir dosya arkadaşlar. <clears throat> Bu dosyayı indireceğiz. Android 6, Android 5 için de var. Ben bunu arkadaşlar link olarak size paylaşacağım. Bu dosyaları indirdikten sonra arkadaşlar cihazınız Android 6'da olsa YouTube artık giriş sağlayabileceksiniz. Normal şartlarda arkadaşlar YouTube maalesef Android 6'da şu anda desteklemiyor. Android 5'te desteklemiyor. Android sanırım 7'de arkadaşlar aynı problem mevcut. Bu yüzden bunu bilmenizi istedim arkadaşlar. Android 6'da yaşadığınız problemi size nedenini anlattım. Uygulamalarda bakalım şimdi. YouTube'un sürümüne bakmak istiyorum. 17.34 35 doğru. Hatta 36'sı da gelmiş. Bakın ben şimdi bunu 36 olarak yapacağım arkadaşlar. Yani bu dosya doğru arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bakalım Play Store'da versiyonu kaçmış ona bakmak istiyorum. Google Play Store. Evet. Neymiş? 39 5 18 21.
Yani şuradaki APK'yı kurarak arkadaşlar cihazımızın YouTube işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Evet, işlemimiz bitti. Şöyle indirilenlere bakalım. YouTube. Bakın şimdi YouTube kuracağım. Yükle diyorum. Evet, YouTube arkadaşlar kurulması bu şekilde. Şimdi arkadaşlar başınıza gelebilecek bir hatalardan bahsedeyim. Mesela diyelim ki yani kuruyorsunuz, izin vermiyor. Kuruyorsunuz, izin. Bakın bunları yapmadan önce şunu yapabilirsiniz. YouTube'a giriyorsunuz, YouTube'a tıklıyorsunuz. Buranın depolamaya giriyorsunuz. Bakın buradaki ön belleği temizliyorsunuz. Verileri temizliyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Bu sayede uygulamanın ayarları sıfırlanmış oluyor. Bir hatayla karşılaşanlara bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. O zaman bir sıkıntı yaşamazsınız. Yani olacak sıkıntıları en aza indirgemiş olursunuz arkadaşlar. Bakın YouTube şu anda yüklüyorum. Şimdi arkadaşlar YouTube'da Play Store birbirine bağlı çalıştığı için yani Play Store'un eğer sürümü eski olursa YouTube gene açmayacaktır arkadaşlar. O yüzden hem YouTube'un hem de Play Store'un sürümleri yüksek olmak zorunda. Mesela bu YouTube'un download'ını sen indirip kurarsan bu sadece ki ne derler, Google Play Store'unuz güncel değil diyecektir. Bu sefer ne olacak? Bakın aç diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sürümümüzü yükselttik. <laughs> Evet. Gayet de güzel çalışıyor.
Filtre makyajımı seçiyor. Güneş kremi, ağlayan kız makyajı yapıyoruz.
Temu'da alışveriş yapmak için beni takip.
Bu kadın çok.
Evet arkadaşlar, herkese geçmiş olsun. Anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.